Sevgili dostum, dün Ankara Anıt Park'ta gerçekleştirilen aşı karşıtı miting gündemiyle hep birlikteyiz. Anadolu Birliği Partisi öncülüğünde birçok siyasi partinin ve birçok sivil toplum kuruluşunun desteklediği bu organizasyonun birincisi daha evvel İstanbul Maltepe Meydanı'nda gerçekleştirildi. Ve o mitinge iki yüz elli bin civarında insan katıldı. Ve dün Ankara Anıt Park'ta yapılan mitinge de binlerce insan katıldı. Ancak İstanbul ve Ankara mitingleri arasında birçok farklılıklar vardı. Ankara'da dün gerçekleştirilen mitinge konuşmacı olarak davetliydim. Daha önceki İstanbul'daki birinci mitinge de davetliydim. İstanbul'daki mitinge Ankara'daki başka programlardan dolayı katılamamıştım. Dünkü programa da rahatsız olmuş olmama rağmen ve dün mutlaka istirahat ediyor olmuş olmama rağmen birincisine söz verdim katılamadım, ikincisine söz verdim katılamasam bunun tabiri ve bunun açıklaması olmaz düşüncesiyle kendimi zorlayarak alana gittim. Ancak ne yazık ki dün rahatsız olduğumuz birçok konu oldu. Miting her şeyden önce bir fikir beyanı, bir duruş ortaya koymak içindir. Aşı karşıtı olmak siyasal bir tavır, siyasal bir eylem değildir. Aşı karşıtı olmak anarşistlik değildir. Aşı karşıtı olmak devlet düşmanlığı değildir. Ancak ne yazık ki Ankara Valiliği'nin ve Ankara Emniyeti'nin dün aşı karşıtı mitinge gelenlere anarşist muamelesi yaptıklarını, devlet düşmanı muamelesi yaptıklarını ve siyasal bir amaçla bir araya geliyorlarmış gibi muamele yaptıklarını üzülerek girdik, gördük. Aşı karşıtı, maske karşıtı ve buna bağlı olarak da H E S karşıtı olan bir mitinge bunlara karşı olduklarını ifade edecek ve bunları kullanmak istemeyenlerin katılacağı bir mitinge polislerin girişte H E S kodu sorgulamaları bu tamamen iyi niyetten uzak bir davranıştır. H E S kodunu protesto etmek için gelene H E S kodu sorularak alana girişler yapıldı. Bu H E S kodu yüzünden Ankara'ya, özellikle İstanbul başta olmak üzere birçok ilden, şehir dışından gelen insanlar alana giriş yapamadılar. Büyük bir kısmı protesto amaçlı alana girmediler. Biz zaten H E S karşıtıyız. Bu miting bu amaçla düzenleniyorken polis hangi hakla ve hangi akla hizmet ederek bizden H E S kodu sorgulaması yapıyor diyerek katılmadılar.
Bu HES kodu girişteki uygulama büyük bir problem oldu. Bundan dolayı program yaklaşık kırk elli dakika gecikmeli başladı. kırk elli dakika gecikmeli başladığı için haliyle bitme saati yaklaşınca polisler ısrarla programın bitirilmesi hususunda baskı yaptılar ve miting otobüsünün önüne kadar gelerek sesi kapatmaya giriştiler. Ve bu konudaki bilgisiyle ve bu konudaki öncülüğüyle milyonlara ışık tutan Abdurrahman Dilipak gibi değerli bir zat bu mitingde ne yazık ki beş dakika ya konuşma yapabildi ya konuşma yapamadı. Yani Ankara'daki miting dün bizim açımızdan ne yazık ki rahatsızlık verici bir şekilde olmuş oldu. Bu organizasyonu yapanlarla ilgili bir şey değil. Ben Anadolu Birliği Partisi'ne ve Bedri Yalçın Bey'e ve diğer katılım gösteren partilere ve organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ancak Ankara Emniyetimiz, Ankara Valiliğimiz neden böyle bir tutum sergilemiştir? Bunu anlamakta güçlük çektik. Dediğimiz gibi aşı karşıtları siyasal bir oluşum değildir. Aşı karşıtlığı devlet karşıtlığı değildir. Dün o aşı karşıtı mitinge marjinal sol gruplara yapılan, anarşistlere yapılan, bölücülere yapılan muamelenin yapılmış olduğunu görmek ve HES kodunu vermek istemeyenlerin derdest edilerek apar topar gözaltına alındığını görmek bizi son derece üzmüştür. Ankara Valiliğimizden ve Ankara Emniyetimizden bir daha böyle bir şey görmek istemiyoruz. Gördüğünüz gibi Ankara Valiliğimiz diyoruz, Ankara Emniyetimiz diyoruz. Biz devletimize hizmet ediyoruz ve devletimizin bu önemli kurumlarına daima destek olduk. Solcu grupların milli olmayan gayrimilli yönlendirmelerle polise saldıranların karşısında bugüne kadar dimdik durduk. Ancak bugün bu haklı serzenişimizi, haklı sitemimizi dile getirmemiz adil olmamız yönüyledir. Sevgili dostum, bu aşı karşıtı ve maske karşıtı ve HES karşıtı mitinglerin artırılması ve bunların devamının getirilmesi gerekmektedir. Ve bunlar sadece bu şekilde mitinglerle sınırlı kalmamalı. Bu konuyla ilgili sempozyumlar yapılmalı, konferanslar yapılmalı, açık oturumlar yapılmalı ve bu halka en güzel şekliyle anlatılmalı ve ona göre tercih hakkı vatandaşa bırakılmalı. Aşı olmak nasıl bir bireysel özgürlükse, nasıl bir bireysel tercihse, aşı olmamak da aynı şekilde bireysel bir özgürlüktür ve bireysel bir tercihtir ve bu aşı olmama özgürlüğüne saygı duyulmalıdır. Devlet bu konuda ceberrutlaşarak zorlayıcı, mücbir yöntemlerle vatandaşı aşılamamalıdır. Sevgili dostum, bu duygu ve düşüncelerle sana ve ailene esenlikler diliyorum.